C S O Ada Ankara'nın ev sahipliğindeki keyifli bir söyleşiyle sanatçı Efruze'nin e, hem keyifli sesi hem de güzel sohbetiyle ekibimizden Sertaç Darcan'ın röportajıyla veda edelim. Hoşçakalın.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Günce'den iyi akşamlar. Ee, bu akşam C S O Ada'da Ankara'dayız. Ee, çok özel bir sanatçıyla birlikteyiz. Ee, ilk albümü Assolist e, albümüyle birlikte sevgili Efruze bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, büyük kitlelere kendinizi duyurabilmek e, nasıl bir duygu?
Valla e, çok güzel bir duygu çünkü insan, biz bu işi zaten hep o kitleler, hep dinleyicilerimiz, hep seyircilerimiz için yapıyoruz. Onların değerli beğenileri ve alkışları bizim en büyük besin kaynağımız. O yüzden ben çok mutluyum çünkü yaptığımız her işin karşılığında bir beğeni olarak, bir alkış olarak, bir güzel söz olarak geri dönüşler alıyoruz. Hem bizim de en büyük mutluluğumuz bunlar zaten.
Şimdi aslında sizin hayat öykünüze baktığımda e, piyano ile başlayan bir serüven var ama onun akabinde hemen bir yorumculuk gelmekte.
Evet. Evet.
E, bu nasıl bir duygu, nasıl bir e, basamak sizin için?
Ben e, piyano çalarak başladım, sonra enstrümancı olarak devam ettim. Viola çalmayı öğrendim. Lisede e, hep orkestralarda çalıyordum. Bir de enstrüman, gerçi şarkıcı olarak da çok çalışıyorsunuz ama enstrümancı olarak o zaman e, daha da çok çalışmamız gerekiyordu çocukken. E, sonrasında sahnede işte orkestrayla konsere çıkarken hani ben orkestranın içinde değil ama sahnenin önünde olmak istediğimi anladım lisede. Ve dedim ki ben şarkıcı olmak istiyorum. Sonra işte bir opera eğitimi başladı, İstanbul Operası Devlet Konservatuarı. O opera eğitimi devam ederken ikinci sınıfta roller oynamaya başladım hemen operalarda. İşte müzikaller, operalar, operetler öyle devam etti. Sahne çok güzel tabii.
Tamamen aslında baktığımızda sanatla iç içe bir hayat.
Evet, evet, evet.
E, ailede var mı bir sanatçı?
Aslında çok e, annemin çok uzak kuzeni var diyebilirim. İşte Seyyal Taner'in böyle e, piyanistliğini yapmış bir abimiz var.
O dönem için.
Evet ama çok uzak. Yani o yüzden yok diyebilirim, ilk benim.
Eğitim hayatınız nasıl geçti?
Ee, Eğitim hayatım zor. Çünkü klasik müzikçi olmak çok zor bir şey. Klasik müzik eğitimi almak çok zor. E, korkunç bir disiplin gerektiriyor ve çok uzun süre çalışma saatleri gerektiriyor, gerektiriyor. Ama zaten hayatta bir şeyi iyi yapmak istiyorsanız zaten çalışmanız gerekiyor. Aslında yani çok zor demek hani keyifli bir zorluk, öyle diyebilirim.
As, şimdi hem kariyer açısından hem eğitim açısından evet dopdolu bir hayat, kariyer gözüküyor sizin için ama sizin hayatınızda çok önemli bir isim var. E, Nesrin Sipahi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla e, iyi ki var çünkü benim ben e, böyle daha büyük bir salonda konser yaparken, işte klasik aryalar söylerken, e, operalar söylerken e, bir arkadaşım Nesrin Sipahi C D'si hediye etti bana ki Türk sanat müziği zaten dinlerdim hep. Ailemde de çok dinlenir. Dedi bu projede bu şarkıları söyler misin benim için? Ben bir baktım filan, o kadar iyi bir yorumcu ki hani gerçekten daha önce dedim ki hani niye bu kadar az dinlemişim Nesrin Hanım'ı. Benim için önemli bir yol ayrımı oldu. Ee, onun şarkılarını söylemeyi çok istedim dinledikçe. Sonrasında da işte bu Asolist ilk olan Asolist albümü çıktı ortaya. Onların e, Asolist birde hep sadece Yeşilçam şarkıları var. Ee, insanların işte filmlerde dinlemeyi, en çok duymayı sevdiği, benim en çok söylemeyi sevdiğim eserlerden seçtim albüme şarkıları. on bir şarkı var. Asolist ikide de e, Zeki Müren şarkıları var.
Evet, efsane isim.
Evet, evet.
Ee, Nesrin Hanım'dan, Nesrin Sipahi'den neler kazandınız?
Ee, bir kere kendisi, evet, evet, evet.
Yorum açısından mı? Sahne açısından mı?
Şöyle, kendisi de opera mezunu ya da mezunu olmasa da okumuş diye biliyorum. Çok güzel ve temiz bir üslubu var okurken. Şimdi biz de klasik müzik eğitimi aldığımız için bizim için ilk önce bize öğretilen şey notada yazanı söylemektir her zaman. Ee, onda da aynı şey var. Hani notaya bağlı kalarak şarkı söyleme. Çünkü biz yorumcular olarak, ben özellikle bir yorumcu olarak benim için besteci çok önemli, çok değerli. Öncelikle onun yazdığına saygı duyup onu seslendirmek bence çok önemli. Sonrasında insan kendi yorumunu koymalı. Hepimiz yorumcuyuz zaten, bir sürü yorum koyuyoruz şarkılara. Ama ondaki o tazelik, o her şarkıdaki e, temizlik ve seklik benim çok hoşuma gitti. O yüzden de hep onu dinleyerek, mesela Zeki Müren'in şarkılarında Zeki Müren'i dinleyerek çalıştım. Çünkü bu Türk sanat müziği meşkle yapılan bir sanat. Yani dinliyorsunuz, öğreniyorsunuz, meşk ediyorsunuz. Zaten normalde konservatuarlarda da, Türk müziği konservatuarlarında da hep meşk ederek öğrenirsiniz şarkıları. Bir işte kanun size çalar, siz de onunla söylersiniz, öyle öğrenirsiniz. O yüzden çok güzel bir sanat dalı. Çünkü çok paylaşım var içinde.
Ee, köklü bir sanat aslında baktığımızda çok eskiye dayanan bir sanat diyebiliriz.
Çok, çok. Evet.
Ee, Asolist albümünden bahsettiniz, ilk albümden bahsettiniz.
Evet.
Ee, nasıl bir yol haritasından geçiyor albüm?
Ee, yani tabii ki Türk sanat müziği aslında bence şu andaki değerini görmüyor. Çünkü e, çok fazla popüler kültürle yaşıyoruz ve çok fazla hızlı tüketiyoruz. Bu eserler çok klasik eserler ve hiçbir zaman ölmeyecek eserler. Şimdi ben nasıl elli sene öncekinin şarkılarını dinliyorsam hep onu diyorum. elli sene sonra herkes inşallah beni dinleyecek ya da yüz sene sonra. Çünkü bunların hepsi klasik ama popüler kültür dediğimiz şey zaten adı üstünde. Yani sonuçta balon köpüğü bitiyor, çıkıyor, bitiyor, çıkıyor, bitiyor. Şimdi Türk sanat müziğinde ya da klasik kökenli müziklerde bu yok. Bu uzun senelere yayılıp uzun senelerle değerli olacak bir müzik türü. O yüzden ben hiçbir zaman, şimdi iki tane albümüm var. Ee, aslında albüm yapmak şu zamanda çok çok zor bir şey.
Riskli bir şey.
Ee, hem zor hem riskli. Ee, yani yaklaşık üç sene ya da dört senede iki albüm yaptım ben. E, toplasanız yirmi tane şarkı demek bu. Aslında çok büyük bir şey bu ve ben bunun modasının geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu şarkılar ölmez eserler. Her zaman süre gelecek şarkılar.
Ee, ölmez eserler ama siz az önce bahsettiniz hani çok köklü ve eski şarkılar olduğunu ama siz yeni, yeni nesil bir sanatçı olarak aslında bundan sonraki nesile de siz bir katkı sağlamış oluyorsunuz bu şarkılarla birlikte.
Evet, evet. Yani inşallah öyle diyelim, İnşallah.
Ee, hem soundlarıyla hem yeni yorum, yorumla birlikte, doğru mu?
Evet, evet, tabii, tabii. Tabii, tabii biraz şarkıları tabii ki birazcık günümüze göre çok değiştirerek değil ama günümüz soundlarına yakın bir şekilde kaydettik ve yakın bir şekilde. Ben zaten benim söyleyişim biraz daha değişik. E, Türk sanat müziği yorumcularına göre biraz daha e, hep dediğim gibi notaya sadık kalarak şarkıları söylemeyi tercih ediyorum. Kah gülünür, kah ağlanır, yollar gurbete bağlanır. İnsan unuturum sanır, unutulmaz, unutulmaz. Kah gülünür, kah ağlanır, yollar gurbete bağlanır. İnsan unuturum sanır, unutulmaz, unutulmaz.
Yeşilçam'a baktığımızda Efruze kendini e, orada nasıl tanımlar?
Tam ortasında. Çok seviyorum.
Tam göbeğinde, merkezinde.
<laughs> Evet. Evet, çünkü ben nedense böyle hep işte operada da müzikallerde de oynarken hep hep bir dönem içindeydim. Ben hiç günümüzde olmadım çocukluğumdan beri. on yedi yaşında, on altı yaşında ilk sahneye çıktığımda Zaten bir dönemin içindeydim. Ben hep yedi yüzler, bin sekiz yüzler, bin dokuz yüzler en fazla işte e, West Side Story oynadım. bin dokuz yüz ellide geçen bir müzikal. Orada Maria'ydım zaten başrolde. En çok odur yani bin dokuz yüz elliden altmıştan sonrası yok bende. Yani o yüzden hep belki de onlarla büyüdüğüm için hep o geçmiş benim içimde çok daha fazla var ve onu yaşamayı seviyorum Efruze olarak.
İlk göz ağrınız aslında baktığımızda opera.
Evet.
Ee, ve o, o, o alanda da sopran olarak da e, bir e, ses tonunuz var.
Evet. Tabii tabii.
E, bu nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz? Şans mı diyelim mi?
Yani şöyle, opera zaten şarkıcı olarak sizin gelebileceğiniz en üst seviye. Yani bir şarkıcıysanız, opera söyleyebiliyorsanız hakkını vererek zaten artık onun üstü yok. Hani belki uzayda vardır ama hani dünyada yok. Ee, çok büyük bir şarkıcılık ve büyük bir teknik gerektiren bir şey opera söylemek. Sonrasında müzikal söylemek, işte sonrasında soul, pop, jazz gibi böyle aşağıya iniyor. Şimdi ama bunu aşağıya indirirken hani mesela Zeki Müren gibi bir sesi bu aşağıya alamazsınız. Çünkü dünya standartlarında ve dünya, belki dünyada on kişiyi geçmeyecek benim için solist varsa biri de Zeki Müren'dir. Özel sesleri kenara koyarak bunları söylüyorum. Çok büyük yorumcuları kenara koyarak bunları söylüyorum. E, dediğim gibi opera gerçekten çok üst seviye bir şarkıcılık gerektiren bir şey. E, ve bence her şarkıcının kesinlikle ses bir kas, ses teli bir kas. Her şarkıcının kesinlikle az da olsa ya da çok da fark etmez bu eğitimi alması gerekiyor. Hayatımızdaki pilates gibi. Yani aslında ses eğitimi çok önemli bir şey şarkıcı için.
E, peki bundan sonraki süreçte e, kariyeriniz nereye doğru gitmekte?
Yani ben e, hep bu işi yaparken albümlerim ilk çıktığından beri hep böyle bir dünya konserleri, hep bir e, bu Türk sanat... Şimdi ben yurt dışında konsere gittiğimde bir festivale, bir caz festivaline Faslı, Mısırlı işte gruplar izliyorsam, Kanada'da mesela, e, ben, ben yurt dışına gittiğimde kendi müziğimi onlara sunabilmeliyim. Zaten çok e, hatta e, e, bizim albümlerin ikisi de e, Avrupa Dünya Müziği listelerinde e, on beşlere kadar çıktı. Demek ki doğru şekilde müziği sunarsanız,
İyi lanse etmek.
evet, hem iyi lanse etmek hem de doğru şekilde e, yorumlamak gerekiyor. Doğru şekilde çalmak gerekiyor. E, öyle yaparsanız zaten oradan bir beğeni alıyorsunuz ve oradan bir kabul görüyorsunuz. O yüzden de tabii ki e, ilerideki hedefim hep e, dünyada konserler yapmak inşallah <laughs> diyelim.
Daha çok dünyaya açılmak diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya.
Koklamaya kıyamam benim güzel manolyam. Koklamaya kıyamam benim güzel manolyam.
Evet, yorumculuk iyi bir kariyerle birlikte başladı, iyi basamaklarla diyelim ama e, oyunculuk olacak mı? Arada bir ya da...
Oyunculuk, e, onu da zaten yapmış, yani uzun süre yaptığım bir şey, yani bir e, hayatımdaki bir dönem. E, böyle üç seneler, beş seneler devam eden dizilerim oldu. E, uzun soluklu, yani bir şu anda dört sene devam eden dizi şu anda az artık, yani günümüzde diziler bile çok çabuk tüketildiği için. Hani dört sene biz, hatta doktorlar, reklam olmaz söyleyeyim, dört sezon oynamıştık. Sonra T R T'de bir üç sezon dizim oldu filan. Çok severek yaptığım bir iş. Çünkü zaten benim kendi eğitimini aldığım bir iş. Çünkü ben zaten sahne sanatları okuduğum için bize onun tüm eğitimini veriyorlar sağ olsunlar. Şimdi gene yavaş yavaş ufak tefek şeyler var. Şimdi ufak bir sinema filmi var, ismini söylemeyeyim.
Aa,
Evet, hatta pazar günü çekime gideceğim. E, gideyim çekilsin, ondan sonra söyleyelim.
tamam.
E, ufak ufak onlara da başlıyorum özlediğim için.
Bir sonraki sorumda aslında yeni projelerinizi soracaktım.
Evet, evet.
Ee, sinema filmi var. Bunun dışında yeni albüm, bir single.
Evet. Yeni albüm yok şu anda çünkü zaten albüm daha çıkalı yeni oldu diyebilirim. E, zaten albümde dokuz şarkı var. İşte biraz yayarak dinlesinler dinleyicilerimiz.
Günümüzde baktığımızda aslında dokuz şarkı yine fazla bir e, şarkı dilimi.
Evet. Evet. Evet, yani işte dediğim gibi şarkıların modası geçmediği için hani çok uzun süre belki olabilir, ikinci klip çekebiliriz belki albüme gibi bir şey olabilir. Ee, onun dışında birazcık oyunculuk tarafına e, bu aralar ağırlık vermek istiyorum. Bir de işte konserler oluyor. Çok keyifli.
Bu şekilde devam edecek.
Evet, evet.
Çok çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla bizi dinlesinler, takip etsinler e, izleyicilerimiz. Çünkü biz onlar için yapıyoruz her şeyi. Bütün albümlerimiz, bütün müziklerimiz, bütün filmlerimiz, bütün kliplerimiz, her şey sizler için. Bizi takip etsinler, beğensinler, o kadar.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ne demek? Sağ olun.